Macide Hanım merhabalar. Benim merak ettiğim bir soru var. Esma nedir? Merak ediyorum.
Güzel bir soru. Esmalar Allahu Teala'nın zatı sıfatından bizlere aktarılan kendi isimleridir. Bilinen 99 esması vardır. Bilinmeyen de onlarca esması vardır. Gizli olanların bazıları gizli olmaktan çıkıp hayatımıza girmiştir. Bunlara da bazı ilim sahipleri özel çalışmalarıyla bize aktarmışlardır.
Macide Hanım, esmaları bilmemizin bizim için yararı ne olur? Hayatımıza neler katabilir?
Esmalar aslında burada sizinle bir sır paylaşıyorum. Yaratıcılığınızı arttırır. Nedir bu yaratıcılık? Allah'ın isimleriyle onun yarattığı her şeyi yaratabiliriz. Mesela örnek veriyorum. Ya Semi ile duyarız. Ya Basir ile görürüz, ya Vedud ile severiz, ya Cemal ile güler yüz gösteririz. İşte atıyorum hak, adalet arayışımızda yine ya hak vardır, ya adil vardır. Hayatımızdaki her alanı kontrol edebilme ve daha iyiye götürebilmek için esmalara ihtiyacımız vardır. Bunlar zaten 99 esma bizim hayatımızda vardır. Bu esmaların sadece hepsi harekete geçmemiştir. Harekete geçirmemiz gereken, ihtiyacımız olan esmaları hayatımıza kattığımızda dünyada ve ahirette, sanal alemde ya da işte madde ve mana aleminde hayatımızı kolaylaştırıcı etkileri olur.
Peki bir sorum daha olacak size.
Tabii, bekliyorum.
Videolarınızı izliyorum. İçeriğinde sürekli ebced değerinden bahsediyorsunuz. Peki ebced değeri nedir?
Şimdi günümüzde numeroloji alanında çok ciddi çalışmalar var. Bununla uğraşan arkadaşlarımız var. Bizim numerolojinin eski kullanım şekli esmaların rakamsal değerlerinin toplamıdır ebced değerleri. Nedir ebced değerinin sırrı? Onu da anlatalım. Şöyle, sizin şifreniz gibi, nasıl telefonunuza şifre koyuyorsanız ya da işte bilgisayarınızı şifreyle açıyorsanız, banka hesaplarınızı şifreyle açıyorsanız, sizin esmaların şifresini açabilmeniz için o rakamlarda okunması anlamına geliyor. Yani rakamsal değerini veriyor bize ve biz o adette o esmayı çektiğimizde şifre, kilit, anahtar birbirine oturduğu için Hayatımızdaki kolaylıklar bize zaman kazandırıyor, enerji kazandırıyor ve para kazandırıyor, öyle düşünün. Ya da sevgi kazandırıyor, aşk kazandırıyor. Belli şekillerde okunması karşılığında hayatınız kolaylaşıyor.
Verdiğiniz esmaların okunması ile ilgili bir yıldız saati söylüyorsunuz sürekli. Yıldız saatleri esmaları okumak için neden önemlidir?
Çok güzel bir soru. Benim en sevdiğim sorulardan, öğrencilerimden, danışanlarımdan sürekli mesajlar aldığım, işte yorumlara yazdıkları çok ciddi sorulardan bir tanesi. Yıldız saatleri, her esmanın bir yıldızı vardır arkadaşlar. Zaten şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Tam yeri geldi, inanılmaz güzel bir yere geldi. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimiz'e yaşadığı dönemde bir soru sorulmuş. Dünya neyin üzerindedir? Demiş ki boğanın üzerinde, öküzün üzerinde. Aradan zaman geçmiş. Ya demişler, yani dünya neyin üzerinde? Demiş ki balığın üzerinde. O tarihlerde bu anlaşılmamış olabilir. Aslında burçları anlatıyor. Her burcun bir yıldızı, yıldızın bir esması var. Bu şifreleri birbirine adapte etmek adına yıldız saatlerinde okunmasında çok büyük fayda var. Aslında Peygamber Efendimiz yıldıznameyi anlatmıştır. Bunu anlatmıştır. Ama tabii o tarihlerde bunun çok bilincinde varılmadığı için çok anlaşıldığını düşündüğüm hadislerden biri değildir. Bence günümüze çok uygundur. İşte astroloji alanında çalışan arkadaşlar, yıldızname alanında çalışan arkadaşlar için inanılmaz önemli bir hadisi şeriftir. Çünkü bir de şu soruyu soruyorlar. Belki siz soracaktınız ama ben sizin önünüze geçmiş olayım. Yıldızname baktırmak günah mıdır? İşte Peygamber Efendimiz zaten yıldıznameleri bu hadisle kanıtlıyor, bize bu bilgiyi veriyor. Yani bunlarla ilgili araştırma yapılabilir, bunlarla ilgili çalışma yapabilir veriyor. Yıldızlarla esmaların birleştirilmesi, yıldız saatlerinde okunması, o esmanın ebced değeriyle de okunmasıyla etkisi inanılmaz artıyor. Yanlış saatte okunan esmaların, mesela hiç okunmaması gereken esmalarımız var. Ya da yanlış saatte okunan esmalarımız var. Bunları düzene sokmak, doğru bilgileri aktarmak adına ben elimden geldiğince bunları her seferinde sizlerle paylaşmaktan vazgeçmeyeceğim. Yıldız saatleri uygulamalarını da internet üzerinden bir sürü uygulaması var. Telefonlarınıza indirebilirsiniz, takip edebilirsiniz.
Yıldız saatlerini mutlaka kullanmanızı, hayatınıza mesela güzel işlerinizi ya da olumsuz işlerinizi o saatlere göre yapmanızı, bunların tiyolarını zaman içerisinde size farklı videolarla zaten vereceğim. Yıldız saatlerine mutlaka dikkat edin. Helal dairede yapılabildiğini, bu çok önemli. Bana en çok sorulan soru, yani bu zamanlara göre yaparsak büyü mü yapmış oluruz? Hiç öyle bir şey değil. Bunu da açıklamak istiyorum. Burçlar hadisi şeriflerle eğer bize işaret edildiyse bu konunun üzerinde çalışılabileceğini de görüyoruz. İnternetten de araştırabilirsiniz. Şu anda her yerde bilgi var biliyorsunuz. O bilgilerle hayatınıza daha doğru şeyleri katabilirsiniz. Yok mu bir hocam? Alalım.
Hocam, şimdi size bir şey sormak isterim.
Tabii ki buyurun.
Verdiğiniz esmaları, verdiğiniz yıldız saatlerinde okumaya dikkat ediyoruz, evet. Ama her zaman günlük hayatta verdiğiniz yıldız saatinde o esmayı okuyamıyoruz. Peki o zaman ne olur?
Güzel sorulardan bir tanesi. Yıldız saatleri uygulamalarında bir yıldız saati günde birkaç kere denk geliyor. Birini kaçırırsanız diğerini yakalayabilirsiniz. Varsayalım hepsini kaçırdınız. 24 saat içerisinde o verdiğimiz sayıda okumanız yeterli olur. Ama etkisini arttırmak için hakikaten yıldız saatinde okunmasında büyük fayda var.
Hocam bir sorum var.
Buyurun sorun.
Bazen mesela ben saymakta sıkıntı yaşıyorum. Aklımdan saymaya çalışıyorum. 298 okumam gerekirken 300 okudum veya eksik okudum. Bunun sıkıntısı var mıdır?
Eğer öğrencimseniz çok büyük sıkıntısı var. Aynı sayıyı tekrarlatırım. Ama günlük yaşamda sadece bir kerelik okuyorsanız o geçmiş olması eksik kalmasından iyidir. Ama burada amaç o sayıda okumak. O yüzden o sayılara dikkat etmekte sizin adınıza. Sonra bana diyorlar ki hocam bunu çektim çektim bir şey olmadı. Çünkü doğru okumuyorsun, doğru saatinde okumuyorsun. Dileğinizi, isteğinizi hızlandırmak için yıldız saatinde ve sayısınca o şifreleri tamamlamak gerekiyor. O yüzden sayılara dikkat etmekte çok fayda var.
Hocam merhaba. Kız arkadaşımın sizi takip ettiğini duydum.
Merhaba.
Arkasından videolarınızı o seyrettikten sonra ben de seyretmeye başladım. İlgi duydum. Kız arkadaşım takip ettiği için de merak ettim.
Hı hı.
Ona evlenme teklif etmek istiyorum. Sizce bu günün hangi saatinde ya da ne şekilde yapmam daha doğru olur?
Çok güzel. Güzel bir soru. Çünkü bu tarz başlangıçlar için örneğin ayın küçülen devresinde yapmamak gerekiyor. Yani dolunaydan sonra yeni aya kadar öncelikle bunu söylemem lazım. Çünkü o ilişki küçülür ve daralır.
Yani sonu çok iyiye gitmez ama küçükten, yani hilalden dolunaya kadar olan kısımda hangi saatlerde yapabilirsiniz? Jüpiter saatinde yapabilirsiniz. Denk getirebilirseniz harika olur. Venüs saatinde yapabilirsiniz. Venüs ilişkinizi daha da güzelleştirir. Jüpiter o mutluluğu arttırır. Ya da onları denk getiremediniz, Güneş saati. Güneş saati evliliğinizin bolluk bereket içerisinde olmasına sebep olur. Ve bunlara dikkat edildiğinde örneğin çok eskiden babaannemiz zamanında ay döngüleri çok kullanılırdı. Müşteri saati denir eskilerin iyi saatlere. Her iş bu iyi saatlere göre ayarlanırdı. Tohumlar gece işte büyüyen ay döneminde hilalden dolunaya kadar olan süre içerisinde tohumlar ay altında bekletilirdi. Daha çok büyüsün diye bunu denemişler. Hakikaten hala anlatan büyüklerimiz var. Ay altında banyo yaptırılırmış ve ondan sonra yine uygun bereketli güneş saatinde, özellikle tarım için söylüyorum ama bu evlilik için de geçerli. Evlilik teklifi için inanılmaz müthiş bir zamandır. Bolluk bereketinizi arttırır. Jüpiter mutluluğunuzu arttırır. İşte Venüs evliliğinizi güzelleştirir. Bunlara dikkat ederseniz hakikaten çok büyük bir olay yaşamazsanız, ilahi kaderde bizim engel olamayacağımız şeyleri yaşamazsanız muhteşem mutlu bir evliliğe sahip olursunuz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kamera arkası İbrahim.
Kendini çıkart.
Yay burcu. Benim bir sorum olacak. Borcum var ama Türk lirası değil. Sesim niye böyle kademe kademe?
Çünkü kendini duyuyorsun.
Ben de diyecektim ki eşofmanlarımı henüz giymedim. <laughs> Çok hazırdım söylemeye.
Hocam benim bir sorum var.
<laughs>
Ben kamera arkası İbrahim, meşhur olan yay burcu olan. Şimdi Türk lirası borcum var. Esma okumaya çalışmaya çalışıyorum. Ama dolar borcum varsa okumam gereken esma sayısı sizce dolar arttıkça artmalı mıdır? Teşekkür ederim.
Çok güzel bir soru ama ben hoca gibi eşofmanlarımı giyip gelmedim. O yüzden soruya daha ciddi bir cevap vereceğim. Şöyle söyleyeyim, borcu olan arkadaşlar için. Şimdi para enerjisi çok önemli. Artık biliyorsunuz parayı elimize almıyoruz. Her şey şu telefonların içerisinde, şurada. Bankamızda bu, paramızda bu, borcumuzda bu, her şey bu.
Bir kere sıcak para enerjisini mutlaka almalısınız. Bankadan o parayı çekmelisiniz. Bir dokunmalısınız. Bu çok önemli. Paranızın bereketini arttırırsınız. Ne zaman para şunun içerisine girdi, bereketimiz kalmadı. Çok net söylüyorum bunu. Dolarınızın artmasıyla ya da işte dolar borcunuzla ilgili esmalarınızı 2 katına da 3 katına da çıkarsanız, dolar seviyesinde de okusanız bununla ilgili bir gelişim sağlayamazsınız. Ama örneğin borcunuzu ödeyeceksiniz. Bankadan Jüpiter saati paranızı çekin ya da nereden alıyorsanız. Jüpiter saati çoğaltır. Ama ödeme yaparken mutlaka ve mutlaka Jüpiter saatine dikkat edin. O saatte ödeme yapmayın. Borcunuzu da çoğaltır. Çok enteresan. Ayırt etmeden her şeyi çoğaltır çünkü Jüpiter. Paranızı Jüpiter saatinde çekin. Borcunuzu öderken de Satürn saati olabilir, Mars saati olabilir. O saatte yatırın, götürün. Ama o para elinize gelsin. O enerjiyi hissedin. İnanılmaz derecede. Bir de borç ödemelerinizin tarihini nasıl ayarlarsınız bilmiyorum. Çünkü ay döngüleri de biliyorsunuz takip etmeniz gerekiyor. Küçülen ayda, yani dolunayla hilal arasında yapmanızı tavsiye ederim. O zaman borcunuz küçülecektir. Bunu deneyen danışanlarım var. Çok da başarılı oldular. Kredi kartı borcundan kurtulamayan bir sürü arkadaşım sadece buna dikkat ederek şu an kredi kartlarının borçlarını ya da dışarıdaki borçlarını inanılmaz hafiflettiler. Size de çok tavsiye ederim.
Hocam sorularımıza sabırla cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Devam et.
Teşekkür ederiz hocam.
Çok sağ olun. Ben de böyle güzel sorularla karşılaştığım için takipçilerimin, abonelerimin ve danışanlarımın bir sürü sorusuna tercüman olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bu videonun altına varsa başka sorularınız, yorum yaparsanız sonraki çekimde onları da cevaplandırırız. Görüşmek üzere. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın.